Stüdyodaki halkımız da bir bu kadar adam da biz televizyon başında izliyordur esasında, değil mi? Bayağı bir izleniyoruz. Kimden? Sizinkiniz. Annen, annenin günden arkadaşları. Annene bir el salla bakayım şuraya. Ne di? Annenin adı ne? Nurhayat. Nurhayat abla.
Anneciğim sana ve gündeki arkadaşlarına.
Ya bum bum gelsene duyulsa ne dedi ya?
Bumu indirsene bir bumu. Şu arkadaşın başına.
Anneciğim sana ve gündeki arkadaşlarına.
Şimdi o kameraya dön söyle.
Aynısını söyle.
Anneciğim sana ve gündeki arkadaşlarına buradaki arkadaşlar olarak teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Peki. Hemen bakalım sonuçlar nedir? Yüzdeleri bir görelim bakalım. Yüzdeden başka her şeyi gördük şu ana kadar. Yüzde otuz beş nokta otuz ve yüzde altmış dört nokta yetmiş. Çok farklı. Çok çok farklı. Yüzde altmış dört nokta yetmiş ile bu gecenin galibi acaba Mahşer mi?
Ya şeyle falan mı göndersek ya?
Yoksa
Mutlu ol, iyi bak.
Eğer eğer Cümbüş kazanırsa bence bis olarak Dilek Burak'ın altını bağlasın diyorum. Ne dersiniz?
Evet.
Ay lütfen olsunlar lütfen.
Evet, evet, evet.
Evet, evet.
Ve hatta ve hatta yani Burak da altı bağlanırken korkmuş camış taklidi yapsın.
Eğer mahşer kazanırsa, Mahşer kazanırsa ödül olarak yine cümbüşten birinin altını bağlasın yani.
Ben katılıyorum.
Yani her koşulda.
Her ihtimalde, her ihtimalde.
Dilek korkmuş bir camışın altını değiştirsin.
Peki yüzde altmış dört nokta yetmiş ile bu gecenin galibi acaba mahşer mi yoksa cümbüş mü? Hep beraber görüyoruz.
Size söyleyeyim yani.
Hiç acımaz.
İnşallah cümbüş olur da alt bağlamasını seyrederiz camış. Cümbüş!
So good, so good, I got you. Yeah.
Sevgili izleyiciler, işte Türk televizyonlarının, Türk izleyicilerinin beklediği o an geldi.
Stüdyoda manyaklık.
Bezi hazırlayayım.
Biz hazır. Son hazırlıklar yapılıyor. Az sonra korkmuş camışın altı bağlanacak.
Tamam,
evet, hazır mısın?
Bebişim sen yat, ben altını bağlayacağım.
Korkmuş camış olarak.
Ay. Annesi, annesi.
Eğer var ya, Eğer bu gösteriden sonra reklam teklifi almazsanız abi de almazsınız zaten yani. Bebek bezi reklamı.
Koca koca adam.
Kimse, kimse evinde denemesin. Örnek alıp da evinizde denemeyin.
Allah aşkınıza bir şey geldi aklıma.
Ne geldi? Ya senin aklına hayırlı bir şey gelmiş.
Hayır.
Şimdi bir en son bis olarak bir reklam turu yapalım.
Ben yapmam.
Ve <laughs> ve ürünü de ben seçiyorum.
Bebek bezi.
Camış, camış bezi, camış.
Korkmuş camışa bağlanacak bebek bezi reklamı istiyoruz. Tamam mı? Sadece korkmuş camışlar için. Lütfen yapalım değil mi arkadaşlar?
Ya onu da ondan oynasınlar bari. Bari onu mahşer oynasın ya.
Ay.
O zaman sen niye bizim kariyerimizi oynuyorsun?
Korkmuş camış bezi.
Korkmuş camış bezi reklamı.
Reklam. Korkmuş camış bezi.
Camış bebe.
<laughs> Camış bebe.
Tamam. Korkmuş. Bir dakika net anlayalım.
Camış bebe, evet.
Camış bebe reklamı, evet.
Ha?
Camış.
Ne?
Ee, oynamayacağınızı kim söylüyor? Oy, oynamayacağınızı kim söylüyor?
Bizim de kursağımızda kaldı. Sevincim. Nasıl anlatırdık bunları?
Korkmuş değil mi? Korkmuş.
Korkmuş camış bebe bezi.
Tamam. Korkmuşsa tamam.
Korkmuş camış bezi mi?
C- Camış K.
<laughs> Evet, hazır mısınız?
Ben hazırım. Korkmuş ama değil mi? Tamam.
Hep beraber sayıyoruz gecenin son oyunu için. Üç, iki, bir.
Ana!
Ne? Eee! Ne? Eee! Ne? Eee! Kurban bayramı mı yaklaştı? Camışınız korkuyor mu? Aynı zamanda ağlıyor mu? Canavar kasap, onu getirir misin?
<laughs> Camışlar ölmez, bezler bölünmez.
Eğer canavar bir kasabınız varsa korkmuş camışınız ondan kaçamaz. Gel buraya küçük camış. Gel buraya. Gel annesinin güzeli. Ne?
Sakin olun.
E.
Sakin olun.
Ne?
Sakin olun. Sakın camıştan korkmayın.
E.
Korkmuş gibi yaparsanız üzerinize atlar.
Ne? Orada bir koku duyuyor musunuz? O zaman hep birlikte altını değiştirelim.
Arkadaş halletti, halletti.
Tamam mı? Yok mu?
Sağ ol kardeş.
Gel camış.
Bu arkadaş halletti sağ olsun.
Gel gel.
Korkmuş bir camışa nasıl davranılacağını biliyor.
Gel camış gel. Gel korkmuş camış.
Bakışı gördün mü? Kızmış camış yaptı.
Kızmış camış.
Ya aynısını.
Ve alkışlarınız korkmuş camış için.